Okan Hoca'yı çok seviyoruz ama 70'ten önce değişiklik yapmıyor. Taraftarı, bizleri çok görüyor. Daha önce değişiklik yapmasını bekliyoruz. Kasımpaşa maçı, Rigas Skola maçı. Hep öne geçtiğimiz maçlardan geriye düştük, beraberlik aldık. Değişiklikler çok geç oluyor ve bundan şikayetçiyiz. Hocama sitem ediyoruz. Yani <laughs> Okan Hocam çok seviyorum sizi. Kusura bakmayın.
Sistemini bana et bakalım o zaman.
Sizi çok seviyoruz öncelikle ama değişiklikler çok geç oluyor hocam.
Evet.
Hani taraftar bundan şikayetçi yani.
Kaç? Evet. Evet. Bundan sonra 5 kişiyi 45. dakikada değiştireceğiz.
Hocam.
<laughs>
Okan Hoca fikstürü çok bahane ediyor bazen. Bazen de sağ kenarında hakemle çok itiraz ediyor. Hocamı seviyorum ama bu konularda bence biraz fazla bahane ürettiğini düşünüyorum Okan Hoca'nın.
Hangi, hangi konuda?
<laughs> Hocam, hocam dediğim gibi yani aslında azmış ya. Bence o kadar bahane etmiyor hocam.